Herkese günaydın. Bugün sizlere ikinci videomu çekiyorum. Bu videomda ne yapacağım? İlk haftada bahsettiğim gibi süt sağım makinesiyle inek sağımı yapacağım. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle makinemizin bir önceki sağımdan sonra kesinlikle yıkanmış olmasından, temizlenmiş olmasından emin olmamız gerekiyor. Yani her sağımdan sonra makinemizi ılık suyla yıkamalıyız. Yıkadıktan sonra hatta şunu da yapabiliriz. Yapmamız gerekiyor. 25 günde bir, 30 günde bir, yani ayda bir kere de olsa işte deterjanla makinemizin bir güzel iç dış temizliğini yapmamız gerekiyor. Çünkü ne kadar ılık suyla yıkarsak yıkayalım arkadaşlar. Makinemiz hortumların içerisi yeteri kadar temizlenmeyebilir. Buralar yağ bağlayabilir. Buraları güzelce kendi aparatlarıyla temizlememiz gerekiyor. Makinemizi temizledik artık. Temizleyelim arkadaşlar. Yıkadık. Önceliğimiz ne? Önceliğimiz ineğimizin memesini yıkamamız gerekiyor. Yani ılık bir suyla ineğimizin memesini yıkarsak sağıma başlamadan önce ve inek sütü indirdikten sonra sağıma başlamamız gerekiyor. Bunun da nedeni şu. Yani inek sütü indirmeden, yani sütü bırakmadan, süt göğüse, memelere gelmeden makineyi takmayalım. Çünkü yani gereksiz yere 10 saniye, 15 saniye makine çalışmasın. Yani elektrikten böylece tasarruf yapmış oluruz. Emin olun bu ineğimizin sağlığı açısından da bu iyidir. Öncelikle ineğimizin memesini yıkadık. İnek sütü bıraktı. Yani indirdi. Süt artık göğüslerde memeye kadar geldi. Ondan sonra makineyi takmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl anlarız? Sütün memeye geldiğini, sütün ineğin sütü bıraktığını. Meme bakın şu an yumuşaktır. Meme sertleşecektir arkadaşlar. Makinemizi ondan sonra takmalıyız. Böylece ne olur? Anında sağıma başlamış olur ve makine de daha az ineğin memesinde kalır. Şimdi dilerseniz makinemizi size anlatayım. İşte ineğin memesini yıkadık. Süt tamam. Memeye geldi. İnek sağımı hazır. Öncelikle bu makine, yani sağım makineleri basınçla sağım yaptığı için, yani hava basıncıyla sağım yapıyor arkadaşlar. O yüzden yani önceliğimiz şuradaki kapağın, şu şekilde çevirirsem ben size şöyle çevireyim. Şuradaki kapağın arkadaşlar kapalı olmasından emin olmamız gerekiyor. Öncelikle şu kapak kapalı olacak. Daha sonra şurada bir tıpa var. Bakın şu şekilde göstereyim. Şunu çekeceğiz arkadaşlar. Bu tıpa çekeceğiz. Çektikten sonra makinemizi çalıştıracağız. Şunu da belirteyim. Şu tıpa şu şekilde kapalıyken makinemizi uzun süreli çalıştırmayın. Uzun süre çalıştırıp tutmayın. Yani şu tıpa şu şekilde kapalıyken makinemizi uzun süre çalıştırmayın arkadaşlar. Neden? Çünkü makinemiz yağ atabilir. Yani yağ atar, yağ eksiltir. Böylece elektrik motoru içerisindeki kömürleri yakabilir. Bu da size masraf açar.
Kapak kapalı. Bundan eminiz arkadaşlar. Tıpamızı çektik. Tıpayı çektikten sonra makinemizi çalıştırıyoruz. Şuradan çalıştırıyoruz makinemizi. Çalıştırdıktan sonra artık bu makineyi ne yapabiliriz? İneğimizin memelerine takabiliriz. Peki nasıl takacağız? Tek başımıza çok kolay. Yani iki kişiye gerek yok. Ha şunu yapıyorlar. Yani bir kişi karşıya geçiyor, bir kişi buradan geçiyor. İki kişi tutuyorlar, takıyorlar böyle. Hiç gerek yok. Yapmamız gereken, parmağımız burada. Makine çalışıyor. Buraya çökeceğiz. Çöktük diyelim. Tam bu şekilde. Önce bunu tutuyoruz. Bakın önce bunu sol elimizle tutuyoruz. Sağ elimiz burada. Sol elimizle bunu tuttuk. İneğin önden sol taraftaki memesi, yani önden öbür taraftaki memesine. Bakın şu şekilde denk gelecek şekilde şunu takıyoruz. Taktık. Bunlar aşağıya baktığı için basınç gitmeyecek. Yani bu da memede kalacak bu şekilde. Sonra bunu takıyoruz. Sonra bunu taktık. Ve en son olarak da elimizi değiştiriyoruz. Sağ elimizde de en son kalan bu başlığı ineğin memesine takıyoruz. Böylece sağım makineyi takmış olduk. Sağım devam ediyor. Yani kesinlikle takip etmeliyiz. Süt bittikten sonra bu başlıklar ineğin memesinde kalmamalı. Sağım bitti. Bunu nereden görebiliriz? Mesela şuradan süt gelip gelmediğinden görebiliriz. Yine şuradan da, bakın şuradan da zaten sütün gelmediğini görürüz. Süt bittikten sonra yapmamız gereken bir şey var. O da şu. Şu sağ elimizin içiyle, yani sol elinizle de yapabilirsiniz. Tam şuraya çöktürün. Şu hortumların üstüne çöktürmeyin. Bu hortumları kırabilirsiniz. Tam şuraya biraz çöktürün. Bunda nedeni şu. İneğinizin memesinde kalan ortalama bir yarım litre sidiklesin. Bunda nedeni şu. İneğinizin memesinde kalan ortalama bir yarım litre süt var. Bu sütü de almış olursunuz böylece. Peki çıkarırken nasıl çıkaracağız makineyi? Çıkarırken ise şu şekilde. Yani bu şu şekilde olacak zaten takılırken. Bunu çekiyoruz. Çektik. Bunu çektik diyelim. Şunlardan bir tanesini çektiğimiz zaman şu şekilde düz tutarsak bunlar da kendi zaten düşecektir memede. Sizlere bu şekilde anlattık. Şimdi uygulamalı olarak göstereceğim. Önce ineğimizin memesini yıkayacağız. Sütü bıraktıktan sonra, süt memelere geldikten sonra makinemizi takacağız ve sağım bitecek. Sağım bittikten sonra ise size mastit hastalığından bahsedeceğim. Yüzeysel olarak, yani çok girmek istemiyorum, videoyu uzatmak istemiyorum. Mastit hastalığı nedir? İneklerimize ne tür zararlar verir ve buna karşı nasıl önlem almalıyız?
Size yüzeysel olarak bundan bahsedeceğim. Bu da çok önemli. Dilerseniz önce ineğimizin memesini yıkayalım. Daha sonra uygulamalı olarak sizlere bu makineyi ineğimizin memesine takacağız ve sağımı gerçekleştireceğiz. Tamam mı kızım? Ilık suyla makinemizle ineğimizi yıkıyoruz. Yani ılık suyla, çünkü inek sütü indirecektir. Yani memeleri yıkıyoruz zaten temiz, yine de yıkayalım. Yani şu an bakın memeler hafiften buruşuk ve küçük. Yani bu memeler süt geldiği zaman, göğüse süt indiği zaman memelere, bu memeler böyle büyüyecek, dikleşecek. Şu an yıkıyor. Yani ineğimizin göğsü temiz zaten maşallah. Şu an evet yıkama yapıyoruz. Tabii ilk videoların heyecanı olduğu için birazcık da böyle dilimde şey var böyle hani tam bazen ne söyleyeceğimi unutuyorum. Yıkıyoruz bakın. Yani temiz oldu. İneğimizin memesi temiz oldu. Bunu bırakalım şuraya bir yere. Şimdi makinemizi yaklaştıralım. Şu şekilde tabii elektriğini takmamız gerekiyor. Şuraya takalım. Bu arada inek de kamerayı sevdi bayağı. Poz veriyor. Sıpa seni. Üzümü yedin tabi. <clears throat> Şöyle kameranın daha güzel size göstermem için, çekmesi için evet şu açıdan bayağı gözükecektir. Şimdi ineğimizin bakın memesi sertleşti. Şu anda evet süt geldi bakın. Gördüğünüz gibi şu anda <laughs> evet şu anda süt görüyorsunuz kameradan da. <laughs> Tamam, sıkmıyorum. Evet. Şimdi şu an süt indi. Kapak kapalı. Bundan kapağın kapalı olduğundan emin oluyoruz. Şu şekilde tıpayı çektik geriye doğru. Ve çalıştırdık. Sesim belki kısık gelebilir size. Ne yapıyoruz? Önce şunu elimize aldık. Bakın şu şekilde elimize aldık. Tıpaya basacağız arkadaşlar. Bastık. Bunu takıyoruz. Ardından şunu taktık. Bunu takıyoruz. Ve en son olarak da bunu taktık. Şu an sağım yapılıyor. Yani bakın şuradan süt geliyor zaten. Yani evet şuradan da sütün geldiğini görürsünüz.
Bu şekilde çok zor değil makineyi takmak. Yani ben ilk başta bayağı zorlanmıştım 2 yıl önce takmakta. Ama şu an gayet güzel. Yani çok basit. İnekleriniz de tabii alıştığı zaman daha da güzel olacaktır. Yani şu an bakın süt bitti. Yani süt bitti. Ne yapacağız? Elimizin şu içiyle bakın şurayla yani tam şuraya çöktüreceğiz. Çöktürdüğümüz zaman ortalama bir yarım litre daha süt almış olacağız. <coughs> Bakın şu an bitti. Fazla tutmayacağım makineyi çünkü yani makine ineğin memelerinde ne kadar az kalırsa göğsünde o kadar yani ineğimizin sağlığı için daha iyidir. Çöktürüyorum bakın arkadaşlar şu an. Şu an evet çöktürdüm, bakın süt gelmeye başladı. Yani meme ucundaki sütleri almış oluyorsunuz. Ortalama bir yarım litre daha süt bu şekilde alırsınız ineğinizden. Yani kalmasın hayvanda süt. Belki şu anda evet sütü aldık sütümüzü. Gayet. Bir kere daha bastıracağım ben. Bastır. Şu an yani tamamıyla süt bitti. Şimdi makinemizi nasıl çıkaracağız? Makinemizi çıkarırken altındaki tıpayı iteceğiz ileriye doğru. Böylece birisini çıkarttığımız zaman zaten hepsi çıkacak. Çok basit. Tekrar buraya odaklanalım. Bakın şu tıpayı şöyle geriye doğru çekeceğiz. Çektik. Şu birisini tutup şöyle çektiğimiz zaman zaten şuna basıyoruz. Şu hortumun içerisindeki sütü aldıktan sonra makinemizi kapatıyoruz. Şimdi size mastitten bahsedeceğim. Mastit nedir? Mastit neden o meydana gelir ve mastitten nasıl korunmalıyız? <clears throat> Mastit, ineğinizi sağım yaptınız. Şu an bu ineği sağımı yaptık. Meme uçlarında açılmalar meydana geldi. Yani belki biz gözümüzle tam net göremiyoruz ama meme uçları açıldı. Yani şuna benzetebilirsiniz. Kapısı açık bir kaleyi düşünün. Her türlü düşman askeri oradan girebilir. Meme de buna benzer. Sağımdan sonra bu meme uçları açıldığı için ineğiniz diyelim ki yere yattı. Yattı yere. Yani şu zemini istediğiniz kadar temizleyin. İstediğiniz temizleyin. Burada ister istemez mikroorganizmalar vardır. Bunlar ineğinizin memesine bulaşır. Ve buradan içeriye girer ve bakteri oluşturur. İneğiniz de buradan içeriye girer ve sonuç şudur. Çok fazla girmek istemiyorum. İneğiniz sütünü bozar. Göğsünde şişlikler meydana gelir. Sütü bozulur. Ateşlenme yapabilir. Ne yapmanız gerekiyor peki? Böyle bir durumla karşılaştıysanız önceliğiniz şu.
Sağımdan sonra inekleri yatırmayın. Bakın en az bir 40 dakika ineğiniz bu şekilde ayakta kalsın. Önüne yem verin, ot verin, su verin. Yani dışarıya koyurun, ağla koyurun. Ama en az 40 dakika boyunca ineğiniz yatmasın. Çünkü yani 40 dakikada hatta 1 saatte o meme uçları anca kapanıyor. Bunu yapmanız gerekiyor. Böylece ineğinizi mikroorganizmalardan korumuş olursunuz. Diyelim ki yapamadınız ya da diyelim ki bir şekilde bulaştı. Mastit hastalığına yakalandı ineğiniz. İşte göğsü şişti, size elletmiyor göğsünü böyle. Çünkü sancı yapar, göğsü şişer, bayağı bir şişer. Göğsü şişti. Sütünde bozulmalar meydana geldi. İneğiniz işte iştahsızlık var, ateşlenme var. Ateşlenmeye bağlı olarak iştahsızlık var. Ne yapmanız gerekiyor? Anında hiç vakit kaybetmeden veteriner hekiminize başvurun. Çünkü bu tür vakalarda yani mastitte ne kadar erken tedaviye başlanırsa o kadar iyi bir sonuç alırsınız. Yoksa ne olur? İneğinizin memesi kör olur. Bu da sizin sütlerinizi düşürür. İneğinizin değerini düşürür. Sadece de bununla sonuçlanmaz. Hatta ineğiniz ölebilir. Bir de şunu söylemek istiyorum. Diyelim ki ineğiniz mastit. Mastit olan ineği sağımını en sona bırakın. Yani en son o ineği sağımını yapın. Yani onu sağdıktan sonra başka inekleri sağım yapmayın. Çünkü bulaşabilir. En son sağıma onu bırakın. Hasta olan ineğinizi bırakın iyileşene kadar. Burada videomun sonuna geliyoruz. Umarım güzel bir video olmuştur. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın.